Sizlere yüz metrede kırdığı dokuz yüz elli sekizlik rekor derecesiyle dünyanın en hızlı atleti Usain Bolt'tan bahsedeceğim. bin dokuz yüz seksen altı doğumlu Jamaikalı sporcu, market işleten bir ailenin üç çocuğundan biriydi. Çocukluğu Jamaika sokaklarında kriket oynamakla geçti. on yaşındayken okulun atletizm takımına girdi. Liseler arası yüz ve iki yüz metre yarışlarında dikkat çekmeye başladı. Karayip ülkeleri arasında düzenlenen oyunlarda gümüş madalya kazandı. Dünya Gençler Şampiyonası iki yüz ve dört yüz mesafelerinde rekor kırarak şampiyon oldu. Başarılarından dolayı dönemin Jamaika Devlet Başkanı Bolt'a sahip çıkıp özel bir eğitim aldırdı ve üç yıl boyunca Bolt gençlerde uluslararası rekorlara imza attı. iki bin beşten itibaren koç Glenn Mins'le çalışmaya başladı. Bolt o tarihlerde adım adım dünya sıralamasında beşinciliğe kadar yükseldi. iki bin altı Dünya Atletizm Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanmasına rağmen asıl çıkışını iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarında yüz ve iki yüz metrede altın alarak gerçekleştirdi ve iki bin on altıya kadar da zirveden hiç inmedi. Atletizm kariyerinde dokuz olimpiyat altını, Dünya Şampiyonası'nda on bir altın, iki gümüş ve bir bronz madalya kazandı. Deyim yerinde ise o dünyanın gıptayla baktığı bir sporcu oldu. Bu tarz biyografileri sizlere anlatmaya devam edeceğim. Sporlights takipte kalmanız dileğiyle sevgi ve saygılarımla Oğulcan Öner.